Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle HIREX Chronicles projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. HIREX bir MMORPG oyunu arkadaşlar ve bu oyunu oynaması ücretsiz olacak. Oyunun temel hikayesi kıyamet sonrası evrende geçen sıra tabanlı bir MMO oyunu olması arkadaşlar. İnsan ırkı ve diğer medeniyetler arasında bir savaş çıkacağından bahsediyorlar ve bunu konu alan bir oyun olacakmış. Burada kısa bir teaserımız var. Dilerseniz bunu izleyelim. 2202 yılında geçiyor bu teaser. Ve oyunun Aralık 2022'de çıkacağını söylemişler. Başta da belirttiğim üzere oyun free to play olacak arkadaşlar. Yani bedava bir şekilde oyuna erişebileceğiz. Oyunun asla sıkıcı ve kendini tekrarlayıcı bir oyun olmayacağını söylüyorlar arkadaşlar burada. Her zindanın, her etkileşimin oyunculara mümkün olan en iyi oyun deneyimini sunacağını söylemişler. Yine oyunu optimize bir şekilde çıkaracaklarını söylüyorlar ve her cihazla oynayabilirsiniz diyorlar. Yani sistemi eski olanlar bile oyunumuzu oynayabilecek diyorlar. Yine burada NFT'lerden bahsediyorlar arkadaşlar. Oyunu oynayarak ve ödül talep ederek NFT kazanabilecekmişiz. İstatistikleri ve değerleri arttırmak için NFT'lerimizi yükseltebilecekmişiz arkadaşlar. Bu NFT'leri zaten birazdan sizlere göstereceğim. NFT satışları için bir ön satış listesi yapmışlar arkadaşlar. Bu listeye de rezervasyon yapmak için buradan e-posta adresimizi girip abone olabiliyoruz. Yine bu NFT'leri ön satıştan alabiliyormuşuz arkadaşlar. Bunlar oyun içinde kullanacağımız silah NFT'leri. Yine yol haritasına baktığımızda henüz çok çok erken aşamada olan bir oyun. Yani oyunun 2022 Aralık gibi çıkacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Henüz oyunu geliştirme aşamasındalar. Ekip kısmına baktığımızda oldukça kalabalık bir ekipten oluşuyorlar. Burada da gördüğünüz üzere zaten ekip içinde birçok kişi var arkadaşlar. Bunların detaylarını, hikayelerini vesaire kendiniz detaylı inceleyebilirsiniz. Yine ortaklara baktığımızda Polygon tarafından desteklenmektedir diyor projemiz. Yine bunların arasında Uniswap, Sushi, OpenSea gibi projeler görüyoruz. Az önce ön satış için kutulardan bahsetmiştik. Bu kutuların satılacağı kısım burası arkadaşlar. Buradan OpenSea kısmından da alabiliyoruz bunu.
Bunlar loot box olarak geçiyor ve Common, Superior ve Elite olarak ayrılıyor bunlar arkadaşlar. Yine kutunun büyüklüğüne göre içeriği değişiyor arkadaşlar NFT'lerin. Fiyatları ise 0.01 Ethereum, 0.035 Ethereum ve 0.08 Ethereum olarak bunlar değişiyor. Yine white paper'ını incelediğimizde arkadaşlar oyun içerisinde HIREX Coin ve NFT'ler şeklinde para kazanabilirsiniz diyorlar. Ve yine burada hikayelerinden bahsetmişler oyunun. Şu anda çıkan oyunların eğlenceli oyunlar olmadığını söylüyorlar arkadaşlar. Biz bu yönden kendimizi değiştireceğiz ve hem eğlenip hem oynayıp kazanabileceğiniz bir oyun sunacağız size diyorlar. Yine arkadaşlar oyun içerisinde kullanılabilir, satın alınabilir veya takas edeceğimiz çeşitli öğeler olacakmış. Bunlar silahlar, zırhlar, araçlar ve bağlar, yine araziler olacakmış arkadaşlar. Ve bunların da gördüğünüz üzere çeşitli rarity'leri bulunuyor. Common, nadir, epic, efsanevi ve en üst kısmı bulunuyor arkadaşlar. Silahlara baktığımızda burada yakın dövüş silahları ve menzilli silahları görebiliyoruz. Bunların çeşitli özellikleri bulunuyor yine. Ve yine zırhlar, ulaşım araçları, yükseltmeler, araziler vesaire White Paper'a ileri aşamada eklenecekmiş arkadaşlar. Oyun içerisinde bir de karakter ırkları bulunacak. Yani oyunu oynarken bir MMO oyunu olacağı için bir karakter seçmek zorunda kalacağız arkadaşlar. Bunlardan biri asker olacakmış. Bilim adamı, hacker, uyurgezer ve psiyonist olarak bunlar devam ediyor. Yani bu karakterlerden birini seçip onun hikayesini yaşayabileceğiz oyun içerisinde. Yine her karakterin yeteneklerini belirleyen 6 temel parametre bulunacakmış arkadaşlar. Bunlar sağlık, joy, güç, yetenek, istihbarat ve yetenek noktaları olacakmış. Bu skill'leri geliştirerek kendi istatistiğimizi hem geliştirip hem de daha güçlü bir karakter elde edebilecekmişiz. Hashing gücü diye bir kısım var. Her görev veya zindanın ele alınması için hashing power kullanımını gerektiriyormuş arkadaşlar. Yine yalnızca belirli nadirlikteki ekipmanla ve karakterin seviyesini arttırarak bunlar arttırılabiliyormuş. Ve bu gücümüzü gemide dinlenerek veya zamanla kazanabiliyormuşuz tekrardan. Yine oyunun bir RPG oyunu olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Karakterlerin istatistikleri seviye atlayarak yükseltilebiliyormuş. Onları savaşa sokarak veya gerekli deneyim puanlarını kazanarak bu istatistiklerimizi arttırabiliyormuşuz. Oyunda hem PvE ve hem de PvP ruhu olacakmış. Yani iki türde savaşa girebileceğiz arkadaşlar. Yine ölüm maçı arenaları bulunacakmış oyun içerisinde. Kazandığımız her maç için ödüller alacakmışız ve sezonu derecede bitirirsek yine ödüller kazanacakmışız.
Tokenomi'ne baktığımızda 2 adet token bulunacak oyun içerisinde. Birisi HIREX, diğeri de BYTZ token olacak. Yine bunları tablo halinde vermişler arkadaşlar. Token miktarına baktığımızda ise HIREX token'ın maksimum arzı 100 milyon olacakmış arkadaşlar. Özel satışlar için 10 milyon token ayırmışlar. Yine likidite havuzu için 20 milyon, hazine için 30 milyon token ayırmışlar. Takım için %15 ve %25 de duruma göre kullanacaklarını söylüyorlar arkadaşlar. BYTZ token ise oyunda kullanılan jeton olacakmış. Sarf malzemeleri satın almak ve çeşitli oyun içi eylemleri tamamlamak için bu kullanılacakmış arkadaşlar. Arzı değişken olacakmış ve miktarı oyuncu sayısına bağlı olarak yükselecekmiş. Yine bu arz yükselme durumlarında çeşitli yakma mekanizmalarıyla token'ı sabit tutacaklarını söylüyorlar arkadaşlar. Ve yine oyunumuzu bilgisayara indirmeden tarayıcı üzerinden oynayabilecekmişiz. Buna ek olarak oyun Polygon ağında yer alacakmış arkadaşlar. Ve oyunun demo kısmına baktığımızda ise arkadaşlar burada bizi böyle bir görsel karşılıyor. Ve ekip kısmından karakterimizi donatabiliyoruz. Burada da gördüğünüz üzere. Yine buradan çeşitli silahları seçip karakterimizi özelleştirebiliyoruz arkadaşlar. Tabi bu demo kısmı olduğu için şu anda henüz oyun oynanmıyor. Fakat grafikleri çok iyi duruyor arkadaşlar. Yani şu tarz bir grafik tasarlamak gerçekten büyük bir başarı. Twitter'larını incelediğimizde 598 takipçileri bulunuyor. Henüz çok yeni bir proje. İleride değerlenebilecek bir proje arkadaşlar. Ve Twitter'larında da çeşitli giveaway'ler düzenliyorlar. Bunlara da katılabilir ve free bir şekilde kazanç elde edebilirsiniz. Yine Discord'larına da katılabilirsiniz arkadaşlar ve Discord'larında çeşitli güncellemelerden haberdar olabilirsiniz. Proje genel olarak bu kadardı. Henüz erken aşamada bir proje. Zamanla gelişecek bir proje arkadaşlar. Bu ve bunun gibi daha fazla proje için beğenip abone olmayı unutmayın. Ve her videoda belirttiğim üzere bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Autonomy is an illusion.